Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar pet takası edeceğiz. Size öncelikle hayvanlarımı göstereceğim. Benim sadece iki tane hayvanım var. Bir tane sırlar ayıcığım var. Ama ben adını Maya koydum çünkü en sevdiğim kreatör Maya arkadaşlar. Ve böyle uçan binek kromatik sultan papağanım var. Evet, şimdi pet takas etme yerine gidelim. Hemen şöyle giriyoruz. <clears throat> Bu arada arkadaşlar YouTube'a yeni artık bazen video oyunları falan gelebilir. Hemen şöyle Zeynep'in doğa ayıcığı var. Bu ne? Ay Zeynep değilmiş. Zengin hesapmış. İnşallah zengindir de. Ben şöyle ayıcığımı çıkartayım. Hatta arkadaşlar bence bugün partiye gidelim. Evet, ayıcığımı çıkarttım ve hemen şöyle bir parti seçiyorum. Buradan çıkalım ilk önce. Ya hatta bence biz şey yapalım. Evimi düzenleyelim. Çünkü ben aslında ya ben paralarımı şey yapmamak için ev almıyorum aslında. Ev almadığım için de fakir bir evim var. Dur şimdi size hemen evime ışınlanalım. Benim evim burası arkadaşlar. Girelim evimize. Ve şimdilik sadece böyle koydum. Video başlamadan önce aklıma geldi şey çekeyim falan. Böyle bir şeyler şey yaptım. Neyse bir şeyler yaptım işte böyle. Birazcık da hemen şöyle oturma odamıza şeyimize, televizyonumuzu koyalım arkadaşlar. Benim televizyonum nerede? Bunu alalım. Şöyle şöyle şuraya koyalım. Neyse. Ay. Ay yanlışlıkla buraya girdim. Neyse, bir de şuraya hemen şöyle bir şey koyayım. Masa. Bundan koyabilirim. Odama da bir masa koymak istiyorum. Ama bu masada böyle bir masa olsun. Böyle yatağımın şurasında olsun arkadaşlar. Neyse, burası böyle. Şimdi de şuraya azıcık çiçekler ekleyelim.
Ve burada güzel duruyor mu? Evet. Burada şöyle acaba şöyle güzel olur mu ya? Şöyle altından geçeriz. Ben bir bakayım ama param yetmiyor iki tane. Ama sadece bir tane olsun o zaman. Çok da önemli bir şey değil. Yani yeter ki güzel olsun. Şöyle. Lamba da alalım odamıza. Allah bir dakika. Şu lambadan alacağız. Arkadaşlar evimizi şöyle şeyin dışarısında boyayacağım. Tablo. Hemen. Hello Kitty. Bence tatlış oldu. Bir de şöyle pembe deneyelim. Benim sevdiğim renk arkadaşlar bu. Ama sizce güzel oldu mu? Aslında bakın böyle de güzel oluyor. Ay. Aslında böyle de güzel. Bir de şöyle kapısını. Evet böyle olsun. Ve arkadaşlar ve şöyle bir posta kutusu ekleyeceğim. Bir ağaç ekleyelim. Bu ağacı ekleyeceğim. Sonra da şöyle oyuncaklar da ekleyelim. Ama oyuncaklar yok. Bunu da böyle bunu da alalım. Ya da ne yazısı çıktı? Eyvah. Arkadaşlar Asya diye birisi bana boyuna bir şey atıyor ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi evimizin içerisine girelim. Ve evimizi yapmaya devam edelim. Burada böyle şey yaparsak bence hani birazcık kötü duruyor. Böyle yaparsak ki böyle. Ay böyle çok gözümü alıyor benim bu arada. Şey kalsın. Böyle kalsın. Bu odamızı da değiştireceğiz. Odamızın ki acaba beyaz. Ay çok kötü. Böyle açık tonlu renkler kötü oluyor. Ama neyse odamda şey olsun. Buraya sonra düşürdüm. Ay.
Hemen arkadaşlar düzenlemeye devam et. Buraları da şey yapalım. Tamam, aldım. Ve burası ne olsun? Ya neresi olsun burası? Neyse arkadaşlar bakın bu küçük oda şey banyo olsun. Tamam, burası banyo. Hemen şöyle banyomuzdan bunu koyalım. Arkadaşlar ben de kreatör olmaya çalışıyorum. Ama kanalımı da kapatmak istemiyorum. Mini Dansçılar kalsın istiyorum. Ama ya o zaman kreatör olamam. Değil mi? Olamam. Ay. Oluyor be. Şöyle. Neyse arkadaşlar ben bu evi yapayım. Videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar ben evimi hazırladım. Bakın şimdi size evimi göstereyim. Böyle arkadaşlar burası oturma yeri. Sonra buradan buraya geçtiğimizde burada bir mutfak var. Böyle bir tane cam var. Buradan dışarı görebiliyoruz. Ve burası da mutfak. Aa, bunu birazcık yukarıda yapmışım ama yine de çalışıyor arkadaşlar. Burada işte böyle. Burada böyle bir ayıcık var. Sıra benim odamda. Sıra benim odam. Çok güzel bir oda yaptım. Burası benim yatağımın olduğu yer. Burası da oturmak için. Yani burada oturabileceğiz. Böyle. Burada da hemen televizyonumun karşısında bir şey var. Televizyon var. Televizyonumun, yatağımın karşısında pardon. Burada da hemen böyle masam var. Bakın böyle bunun içerisine girebiliyorum, biliyorsunuzdur. Ay, yanlışlıkla bunun içine girdim. Bu da böyle. Yani ikisi de aynı diye gördüm. Evet, ikisi de aynı. Ama sadece dış görünüşleri aynı değil. Bu da benim eski karakterim arkadaşlar. Eskiden karakterim. Ve birlik ayıcığı. Ama bu birlik ayıcığı benim değil. Sokakta bulmuştum. Görüyorsunuz siz de. Görüyorsunuzdur. Yani sahip olmadığımız hayvanlar var sokakta. Neyse ben şimdi karakterimi böyle yapmak istiyorum. Şimdi partiye gidelim. Evet, Blue U X'te. Acaba 00 olan var mı arkadaşlar? Karakteri bir kreatöre benzeyenler var bir sürü. Acaba arkadaşlar ben bir şey kursam. Ben parti kurabilir miyim? Kurarım. O yüzden hemen şimdi biz parti kuralım.
Kendi partini oluştur. Gönder. Partimiz oluşturdu. Bakalım gelecekler mi arkadaşlar? İnşallah gelirler yani. Birileri gelsin. Neyse arkadaşlar, ben partide hayvan takas edeyim falan filan. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.